Evet, herkese merhaba. İnstagram takip ediyorsanız daha hızlı analiz isteyen arkadaşlar H G V Trade sayfasını Instagram'da aratın. Burada bir video modeli açtım size. Hızlı analiz, jet analiz diye. Burada kriptolar ve forex özellikle bunlarla alakalı video çekimleri koymaya başladım. Gün içerisinde akşamı beklemeden veya herhangi bir saat diliminde burada videoları görebiliyorsunuz. Burayı takip edebilirsiniz. Bir de videonun altında açıklama bölümünü tıkladığınızda orada bir Telegram adresi olacak. Orası da H G V Kripto, H G V Trade Kripto bölümü. Burada da e, analizleri inceleyebilirsiniz. Ücretsiz gruba katılabiliyorsunuz. Linki tıklayıp buradaki analist arkadaşların analizlerini, destek dirençlerini, paylaşımlarını ve işleme girdikleri zaman hangi işlemlerde olduklarını görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yine istek üzerine Kozal ve Sasa videomuzu güncelleyeceğiz sizler için. E, zaten yanlış hatırlamıyorsam bir Mayıs'ta e, videomuzu atmıştık. Üzerine neler olmuş hemen e, kısaca bir özet geçelim. Takip eden arkadaşlarımıza bir güncelleyelim. Zaten ilk defa izleyenler varsa mutlaka önceki videoyu izlesinler. Şimdi yanılmıyorsam e, o zaman şurada çekmiştik videomuzu. Ben burada demiştim ki fiyat lazerin üstüne çıkmış. Evet ve burada devam ediyor. E, yalnız hala kırmızıda. Bu bir iki bar daha sanırım takip edilmesi gerekli. E, lazeri kaldırıyorum. Bana tek başına yeterli değil. Daha önceki videoda bahsettiğim yer zaten yüz on beş on iki bölgesiydi. Bunu hatırlarsınız arkadaşlar. Burası önemli direnç konumunda demiştim. Şimdi benim için zaten burada fiyatın üzerinde mi yer edeceği yoksa altında mı bu bölgenin yer edeceği çok önemli. yüz on beş nokta on iki bölgesi. Bunu not alın derim. Şimdi bunun üzerine hemen orta vademizi de koyuyoruz. Biraz daha yakınlaştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar burada bakacağınız ilk şey, burada bakacağınız ilk şey yüz on beş on iki bölgesi kesinlikle, zaten fiyata da bakın. Yani kapanış neredeyse birebir olmuş. Burası önemli ve büyük bir direnç. Buraya yani fiyat burada bir karar vermeden e, siz de karar vermeyin. Bir gözlemleyin. Yani bakın fiyat nerede kalıcılık sağlıyor? Bu bölgenin üstünde mi? Yoksa bu bölgenin tekrar altına inip burada mı kalıcılık sağlıyor? E, çünkü tek bar hareketleri çok sağlıklı değildir. Bazen fake barlar oluşur, fake spike'lar oluşur. Bunlara dikkat etmek lazım. O yüzden ilk baz olarak yüz on beş on ikiyi kesinlikle alın. Diyelim ki fiyat altında kalıcı oldu. İlk desteği yüz on yetmiş yedi. Eğer bunu da aşağı kırarsa burada çok çok önemli destek yüz sekiz sıfır sekiz desteği. Neden çok önemli? Büyük bir marj var. Karar bölgesine kadar doksan altı yetmiş fiyat hareketi gözlemlenmesi mümkün olur. Eğer yüz sekiz sıfır sekizin altında kalıcılık sağlarsa tabii ki. E, diyelim fiyat aşağı gitmedi. yüz on beş on ikide e, bocaladı. E, sindirerek üzerine atmayı başardı. Ve burada kalıcılık sağlarsa yüz on sekiz yirmi bir ilk direnci, burayı kırar ise burada önemli direnç arkadaşlar yüz yirmi altmış dört direnci derim. yüz yirmi altmış dört üstünde kalıcılık ise bana e, yükseliş trendinin başladığının habercisi olabilir. Şimdi diğer e, ikinci hissemiz Sasa. Zaten artık Kozal Sasa e, eşleşti e, videolarımızda biliyorsunuz. Buna da aynı şekilde e, lazerde bakmıştık. Burada da e, fiyat hala lazerin üstünde görüyorum. E, yatay görüyorum lazeri. Buna dikkat edelim. Eğer fiyat aşağı gelir de lazer kırmızıya döner mi? Buna bakmak lazım. Bunu takip etmek lazım. Tek başına tabii ki kullanmıyorum. Uzun vademi açıyorum. Bakıyorum fiyat şu an e, ana direnç yani otuz sekiz elli üç ve ana destek otuz iki doksan yedinin arasında. Yakınlarında olmadığı için hemen orta vadeyi koyuyorum. Daha yakın destek ve dirençleri konuşmak adına. Ve arkadaşlar burada e, gördüğüm e, geçiş bölgesi, hemen ilk önce rakamlarını işaretleyeyim. Bir saniye. Alt bandı geçiş bölgesinin kendisi. Bakın kapanış olduğu yere bakın. Resmen neredeyse birebir e, yakalamışız. Geçiş bölgesinde bir kapanış gerçekleşmiş. Ne diyorduk her zaman? Geçiş bölgesinde dinlenmesi benim için e, bir sıkıntı arz etmiyor. Şu an zaten hemen geçiş bölgesinin yani üstünde diyebilirim.
Buraya da inse fiyat. Burada da gezinse arkadaşlar. Fake atıp geri de dönse, yani neresi otuz beş sıfır dokuz ile otuz beş yetmiş beş arası benim için sıkıntı teşkil etmiyor. Yükselişten bahsetmem için burayı sindirerek geçmesi ve otuz altı kırk birin yukarı kırılması şart. Bu ilk aşama. Bundan sonra da güçlü direnç olacak yer otuz yedi yirmi iki bölgesidir. Burası kesinlikle önemli bir direnç. Bakın bir iki kere deneme yapmış, geçememiş. Fiyat buraya gelirse bu dirençte de dikkatli olmakta fayda var. E, bu geçiş bölgesi geçilecekse dediğimiz gibi şu tarz barlarla hiçbir zaman geçilmesin diyoruz. Çünkü bir süre sonra yine aynı şekilde geri gelmeye başlıyor. Burayı sindirmesi, yani nereyi? otuz altı kırk bir üst bant, otuz beş sıfır dokuz alt bant geçiş bölgesini sindirmesi önemli arkadaşlar. E, lütfen yorumlara isteklerinizi belirtin. Sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Bu video sizler için çekiliyor. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar.